Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte yeni Kart Simülatörü diye bir oyun oynayacağız. Başlayalım. Ben oyunu ilk kez giriyorum. Görüyorsunuz her şey sıfır. İlk ödülümüzü alalım. 50x. Tamam, başlayalım. Şimdi nasıl yaptığımızı bilmiyorum. Bu ne? Şimdi ne diyor, eğitim alanı. VS mi atıyoruz? Kartı. Bir S. Ha, anladım. Bak, böyle böyle falan giderek şeyler yapıyoruz. Oo. Bir şeyler var mı? Şey, kasklar falan. Hızlanıyoruz. Şimdi neredeyiz? Gidiyoruz. Bırak diyelim. Oyunun araba mekanikleri falan çok güzel. Bak nasıl dönüyor. Dönerken böyle o tarafa doğru azıcık böyle şey yapıyor. Kendini atıyor. Drift atanlar da var. Yarış diyelim. Şimdi. Adrenalin 100K. Şunlar ne kadar? En kötüsü 1K güçte. 1K'ya gerek yok. Biz yine de oynarız. <clears throat> Aa, bunlar gitti. Aha. 1K'ya gerek kalmadı galiba. 103 ile gidiyor. Hadi. Hadi ya. Allah Allah. Hadi geçeyim şunu bari. Hadi. Önümde bir kişi falan daha var. Hadi. Şimdi yetişiyorum ama geçemiyorum. Öyle bir sıkıntım var işte. Turbo bitince arkaya kalıyorum. Hadi onu şuradan tam dönseydik önüne geçiyorduk. Hadi. Yaklaştım. Hadi. Hayır ya. Turbo açarsam geçerim. Hadi. Hayır.
Bir para mı? Şaka ya. Bir para ne? Aa, araba gelirdi. Ha. Ne? Drift ata ata gidelim. Bu neymiş? Aha, para verdi. Tamam, hadi gidelim. Bundan bir sürü açalım. Kedi ve kedi. <clears throat> B'den başka bir şey yok mu? Aa, daha para kalmamış. Şimdi şöyle yapalım. Nerede petlerimiz? Evet, hayvan. Kedi S çıkmış. Kedi S gelmiş. Kedi S. O güzel güzel. İlk başta kedi S'yi çıkar. Bize fazladan kazandıracak. O çok hızlı olduk galiba. Sanki az öncekinden daha hızlı gidiyoruz gibi geldi abi. <coughs> Gerçekten de öyleymiş. Oo, dedi. Ben güzel bir kask takıyorum. Öyle öyle. Hadi 800'e gelsek yeter. Buradan altın hız diyor. O 1500 Robux verilmez ki ona. Da 1500 Robux verilmez. Bunların hepsi kesin yine 1500 Robux eder. Bir dakika. Yok, fazlasını eder. Ay of. Kaç oldu? 505. Hadi ya, turbomuz var ya, bu sefer bence geçeriz turbo var diye. Turbo olmasa o 1K'lık adamı geçemeyiz. Çünkü yaklaşıyorsak yaparız bence bunu. Çünkü yaklaşıyoruz. Biz bunu 500'de geçeriz. Hadi. Hadi gelin bakayım. Şunu geçerim yanındakini. 700 hıza geleceğim. Bay bay. Bu beni geçmesin. Önüne kırayım da. Ha ha.
Geçtik ya, güzel. 700'e geçtik. Aa, 500'de geçmişik. Yo, 700'de. Artık bırakabilirim. Ya bırakma. O geliyor çünkü bu. Artık kaçıncıyız? Altıncıyız. Kaçıncı olursak o kadar para <laughs> veriyor. Oyunun amacı bu. Kaç para ne verecek? Oo, 750 hız verdi. Güzel. Gidelim şuradan açalım. İki tane mi açacağız? Evet, iki tane. Kedi O çıktı. Neden çıktı şimdi? Kedi O çıktı, bir de kedi V. Takım biz diyelim. Bu oyunda araba da varmış galiba. Biz buna gireceğiz. İnşallah girebilirsek. Neden giremiyoruz? Aa, kaldık. Ha. Hadi. Sıradaki ne kadar? Sıradaki 20K. Varız ya. Arkamdaki kedilerin hangisi güzel hangisi kötü onu anlayamıyorum. Görsene, buradan bakınca renkleri aynı gözüküyor. Buradan bakarsan. Hop. Nasıl etrafı flash gibi oluyor. Hayır, bakamıyorum ki. Baktım. Aa, Ayı B. Ayı B güzeldi sanki ya. Ayı B. Kaç? 10x, 4x, 3x, 2x. Güzel. <clears throat> Bunun gücü kaç oldu? 2, 2,5 oldu. 2 de çünkü öbürleriyle birleştirdik. Ben iki tane daha bulursam yine birleştirebilirim. Arkamızda pet var mı? İçimizde mi birisi var bizim? Bunlar kimin petleri? Bunlar da benim değil mi? Benim bug'a giren petlerim bunlar. Ya of. Bak. Heh. Bug'a girdi oyun. Yeniden doğum deyince <clears throat> 5K lazımmış. Hız biz kaç K yapmışız? 7K yapmış. Gidelim bakalım. Sıradaki kişi 150K mı neydi? 10K. 10K'ya da geçeriz. 7K'yı 7K ne gerek var? 10K'yı geçebilir miyim onu bilmiyorum. Ha geçerim, tamam. Geçtim. Uhu, şöyle. Hadi yaklaştı. 10K hızla geçtik. Kaçıncıyız? 5. 28 para. Güzel. Otomatik yarış dersek geçer mi şunu yine? Ha, yapmıyor ki. Turboyu biz yapıyormuşuz. Şöyle, bu videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma yeni geldiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.